Sayın seyirciler, bir yükselip bir düşüşe geçen altın fiyatları Temmuz ayının ikinci haftasına da dalgalı başladı. Gram altın cuma gününü 2500 liradan kapatırken yeni haftayı 2490 liradan başladı. Peki bu dalgalı fiyatlar devam eder mi? Ne kadar devam eder? Tüm detayları Oğuzhan Uygun Türk ve yanındaki konuğundan alacağız. Hemen şöyle dönelim. Oğuzhan, kolay gelsin. Neler aktarırsın piyasaya dair ve özellikle tabii ki altın fiyatları ile ilgili yatırımcılar bugünlerde ne yapmalı? Beklemeli mi yoksa altın almalı mı, bozdurmalı mı?
Gözde, son iki aya bakacak olursak eğer tabii bir yükseldi bir düştü. Hem küresel piyasalarda yaşanan hareketlilik vardı. Şu an itibariyle de küresel piyasalarda altın ons fiyatı 2360 dolara kadar gerilemiş durumda. Aslında bir yükseliyor bir düşüyor. Bununla beraber zaten iç piyasada da yaşanan hareketlilik var. Geçtiğimiz haftalarda gram altın 2500 lira bantlarındaydı. Şu an itibariyle de 2510 lira bantlarında seyrediyor. Çeyrek altında hemen hemen 4100 lira bantlarında. Peki önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor? Çünkü düğün sezonu artık neredeyse ortalarına gelmiş durumda. Hareketlilik yaşanır mı? Tüm detayları alacağız. Finans ve altın analisti İslam Memiş'ten. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Efendim genel itibariyle bakıyoruz tabii bir son iki aya dönecek olursak eğer bir yükseliş bir düşüş var. Son durum nedir altında?
Altın fiyatları özellikle İran-İsrail geriliminde 14 Nisan tarihinde yeni zirvelerini test etmişti. Ons altın 2431 dolar, gram altın 2731 lira seviyesine kadar yükselmişti. Jeopolitik gerilimler azalınca altın fiyatlarındaki düşüşler de başlamış oldu. Son bir ayda da dalgalı seyirde işlemler gerçekleştiriyor. Şu anda 2360 dolar seviyesinde, 2510 lira seviyesinde olan bir altın var karşımızda. Bu hafta piyasalar için oldukça kritik. Bu akşam FED Başkanı Powell'ın açıklamaları var. Ons altın tarafında bu hafta boyunca dalgalı bir seyir görmeye devam edeceğiz. Takip edeceğimiz bant aralığı 2300-2360 dolar aralığı ve Perşembe Cuma günü de Amerika'da enflasyon verisi var. TÜFE ve üfe verisi var. Bu da altın fiyatları üzerinde önemli bir etkiye neden olacaktır. Ama orta ve uzun vadeye baktığımız zaman, yılın ikinci yarısına baktığımız zaman yine altın tarafındaki pozitif beklentimiz devam ediyor. Yükseliş beklentimiz devam ediyor. Bu yıl sonunda 2600 dolar, gram altın tarafında 3000-3500 lira aralığıyla alakalı beklentimiz devam ediyor. Bu hafta özellikle Perşembe gününden sonra Amerika'daki enflasyon verisi muhtemelen düşük gelecek. Ve 2300-2360 dolar aralığında dalgalanan bir fiyatlama göreceğiz bu haftanın özelinde. Gram altın tarafında 2470-2520 lira aralığında bir dalgalanma göreceğiz. Ancak bu baskılanma, bu dinlenme modu çok kalıcı olmayacaktır. Özellikle altın almak isteyen, düğün yapacak ya da altın yatırımı düşünen vatandaşlarımızın zamanı biraz daha daralıyor. Bu fiyatlar tekrar yükseliş trendine Temmuz ayı itibariyle başlar uyarılarımız vardı. Temmuz ayı geldi ve çattı. Bayramdan önce 2420 lira seviyesindeydi. Bugün 2510 lira seviyesinde.
Burada yaklaşık bir aylık süreç içerisinde 100 liraya yakın bir değer artışı olduğunu gözlemliyoruz. Yani Temmuz ayı itibariyle bu yükselişler aslında bizim nazarımızda başlamış oldu. Bundan sonraki süreçlerde her ay yeni rekor denemesini yapan bir altın fiyatı görebiliriz. Ons altın tarafında 2450 dolar, yılın son çeyreğinde 2600 dolar, 3000 dolar seviyesinin önüne açıldığı bir trend var karşımızda. Merkez bankaları muhtemelen yılın son çeyreğinde faiz indirimlerinin yapma ihtimali kuvvetlenmeye devam ediyor. Bu da ons altını pozitif yönde destekler, gram altını da pozitif yönde destekler. Jeopolitik gerilim tarafında yine tırmanış var. Jeopolitik gerilim tarafında yine beklenmeyen sürpriz gelişmeler yaşanırsa altın fiyatları beklentimizden önce de bir yükseliş atağı gerçekleştirebilir. Dikkat etmekte fayda var. Elinde altın bulunduran yatırımcısına satış için nakite ihtiyacı yoksa eğer bozdurmak için daha erken, yani bu fiyatlar alım seviyesi, satış seviyesi değil, ona göre bir planlama yapmak gerekiyor.
Efendim aslında benim soracağım soruya son olarak cevap verdiniz ama şunu da sormamda fayda var çünkü çok merak ediliyor. Altın alacaklar, özellikle yatırım yapacaklar için bu dönem bir fırsat olabilir mi?
Şimdi altın fiyatlarına baktığımız zaman 2050 lira seviyesinde yıla başlayan gram altın bugün 2510 lira. Şimdi 6 aydaki getirisi ortada. %22 civarında bir getiri sağladı. Yılın sonuna baktığımız zaman da %45-%50 civarında bir getiri bekliyoruz ve dolayısıyla altın zaten Türkiye'de en çok kazandıran bir yatırım aracı gram altın. Dolayısıyla uzun vadeli bir yatırımcı olmak ve altın miktarı üzerinden yola devam etmek çok mantıklı bir karar. Her fırsatta altın alınır. Altın enflasyona karşı vatandaşı daha çok koruyor. Döviz bir yatırım aracı değildir. Dövizin enflasyonu vardır. O yüzden altın her yıl olduğu gibi en güvenli limandır.
Efendim şimdi son olarak şunu da sormakta fayda var. Peki gümüş için de bunları söylemek mümkün mü?
Gümüş için daha pozitif şeyler söyleyebiliriz. Çünkü gümüş 22,75 lira seviyesindeydi yıla başladığımız zaman. Bugün 32 lira 75 kuruş seviyesinde. Ve yılın ilk yarısında gümüş altını tahtından etti. Altından daha fazla kazandırdı. 10 bin lirası olan bir vatandaş 1 Ocak tarihinde altın değil de gümüş alsaydı bugün parasını 14.395 lira yapardı. %43, %44 civarında bir getiriden bahsediyorum. Gram altın 2050 lira seviyesindeydi. Şu anda da 2510 lira. Burada da %22, %23 civarında bir getiri var. Yani çarpı 2 gümüşün getirisi. Ve gümüş farkında da olmamış olan yatırımcısı da gümüşün altın tahtında neden değerli bir emtia olduğunu bilmesi gerekiyor. Altının gram fiyatı 2500 lira. Muhtemelen 3000 lirayı göreceğiz bu yıl sonuna kadar. Altın çok pahalı olduğu için alamıyoruz. Bu bahane değil. Bunu bahane olarak görmüyorum ben. Gümüşün gramı 32-33 lira.
Ve dolayısıyla altından daha fazla kazandırıyor. O yüzden gümüş farkındalığı olmamış yatırımcısının gümüşle ilgilenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Efendim çok çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Finans ve altın analisti İslam Memiş'ten tüm detayları almış olduk. Gözde şunu da söylemekte fayda var. Son 2 aya baktığımız zaman altındaki dalgalı seyir sürüyor. Ama elimde şu an itibariyle 1 gram bir de çeyrek altın var. Son olarak izleyicilerimize de söylemekte fayda var. Gram altının şu an itibariyle fiyatı 2510 lira bantlarında seyrediyor. Çeyrek altının fiyatı ise şu an itibariyle 4100 lira bantlarında seyrediyor diyelim ve bu noktadan söz tekrardan sana bırakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.